Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Urve'nin babasından, onun da Hazreti Ayşe'den aktardığına göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ na'ase ahadukum ve huve yusalli felyenfetil fe innehu la yedri leallehu yezhebu ve yestağfir feyesubbu nefseh ev kâle feyed'u ala nefsihi. Efendimiz Aleyhisselam biriniz namaz kılarken uyuklarsa namazdan uzaklaşsın, yani bu nafile namazlar, namazı bıraksın o, zira o namazda istiğfar ediyorum derken belki de kendisine sövebilir. Yahut da şöyle buyurdular, kendisine bedduada da bulunabilir. Hazreti Ayşe annemize bir misafir gelmiş. İbrahim bin Hemmam rivayet ediyor hadisimizi. Kâle zâfe Ayşe'te dayfun feerselet ileyhi ted'ûhu fekâlu leha innehu asâbethu cenâbetun fezehebe yagsilu thawbeh fekâlet Ayşe velima gaslu in kuntu lev ferrikul meniyye min thawbi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe annemize bir misafir gelmiş. Hazreti Ayşe de misafiri çağırmak üzere bir elçi göndermiş. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a dediler ki misafirin boy abdesti alması gereken bir durum oldu da elbisesini yıkamaya gitti. Hazreti Ayşe annemiz de niçin yıkasın? Öyle durumlarda ben Peygamber Efendimizin elbisesinden meniyi ovalardım demiştir. Eğer meni yaş ise yıkanması gerekir. Ama meni kurumuşsa elbisede o zaman o meniyi çitilemek suretiyle temizlenmiş olur. Mesruk'un Hazreti Ayşe'den aktardığına göre şöyle demiştir. قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخلت العشر الأواخر من شهر رمضان أيقظ أهله وأحيا الليل وشد المئزر قال فقال غيره وجده. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son 10 günü girdiği zaman Aleyhisselam aile bireylerini uyandırır ve geceleri ibadette geçirirler, peştemalı bağlarlardı. Yani bu konuda yani gereken ibadete yoğunlaşmak ve gerekse hanımlardan uzak durmak konularında oldukça yoğun bir çaba harcarlardı.
Yine Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Min kullil leyli kad evtera Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fenteha vitruhu ile sehari. Peygamber Efendimiz her gece vitir kılar, yani gecenin her vaktinde ne yapmıştır aleyhisselam? Vitir kılmıştır ve onun vitri seher vaktinde sona ererdi. Yani Efendimiz aleyhisselam en son yaptığı iş gecenin son kısmında vitir kılmak suretiyle ondan sonra da aleyhisselam vefat etmiştir o şekilde. Yine Hazreti Ayşe annemizden gelen rivayette مَا أَلْفَ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem السَّحَرُ الْآخِرُ قَطُّ عِنْدِ اِلَّا نَائِمًا. Benim yanımda son seher Peygamber Efendimiz'i kesinlikle uyur bulurdu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın yine şöyle dediği aktarılmış. Dekhala aleyye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekale hel min ta'amin fekultu na'am fekarrabtu ileyhi ka'ben fihi haysun khabba'nahu leh فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده فأكل وقال أما إني قد كنت صائما. Peygamber aleyhisselam benim yanıma girdiler ve yemek var mı diye sordular. Ben de evet dedim. Önlerine daha önceden onun için sakladığımız tirit dolu bir tabak koydum. Peygamber aleyhisselam elini koyarak o yemeği yediler ve eyvah ben oruçluydum dedi Efendimiz aleyhisselam, ya da ben mutlaka oruçluydum ama aleyhisselatü vesselam yemeği yemiş ve tabi Hanefi mezhebinin bu konudaki görüşü farklı ama Şafii mezhebine göre kimse bir oruca başlarsa o orucu Hanefi mezhebine göre kaza etmesi vacip olur. Şafiler ise nafile olan oruçta kaza etmesi gerekmez diyorlar. Yine Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi, müminlerin annesi: Dekhala aleyye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zâte yevmin fekâle hel min ta'amin fekultu ma indena min ta'am kâle fe ana saimun. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki bir gün Peygamber Efendimizin bulunduğum yere girdiler ve yiyecek bir şey var mı diye sordular. Ben de yanımızda yiyecek bir şey yok cevabını verdim. Bunun üzerine öyleyse ben de oruç tutarım buyurdular. Bütün mezheplere göre zeval vaktinden önce kişi yemek yememişse oruç tutabilir. Yani öğlen vaktinden önce kişi eğer yemek yememişse o gün ne yapabilir? Niyet edip orucunu tamamlayabilir ya da oruç tutabilir.
Kitabımızın 192. rivayeti Hazreti Ayşe annemizin rivayetleri. Hazreti Ayşe annemiz şöyle dedi. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalli bil-leyli kâimen felemmâ senne salle câlisen فَإِذَا بَقِيَتْ عَلَيْهِ 30 أَوْ 40 آيَةً قَامَ فَقَرَأَهَا ثُمَّ رَكَعَ. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam gece ayakta namaz kılarlardı. Yaşlandıklarında oturdukları yerden kıldılar. Kıraatlerinin bitmesine 30 veya 40 ayet kaldığında ayağa kalkar, o ayetleri okur, sonra da rüküye varırlardı. Yine Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor bize. Şöyle de enne Fatıma binte Ebi Hubeyş'in kânet tustehâdu fesâlet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekâle leha innema huve irkun ve leyse bil haydi fe izâ akbeletil haydatu fetruki salâ ve izâ edberet fagtesili ve salli ثم أو قال اغسلي عنك الدم وصلي. Fatıma binti Ebi Hubeyş hayız görüyordu. İstihaze oluyordu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a konuyu sordu. Peygamber Aleyhisselam da ona o hayız değil bir hastalıktır. Yani kan geliyor. Bu kan ya hayız ya da istihazedir. İstihaze hastalıktan dolayı olur. Efendimiz Aleyhisselam o hayız değil bir hastalıktır. Hayız yaklaştığı zaman ya da hayız olduğunda namazı bırak. Hayız sona erdiği zaman da yıkan ve namazını kıl buyurdu. Ya da kendisinden, vücudundan kanı yıka ve namazı kıl. Hanefi mezhebine göre bir kadının adet görmesi en azı 3 gündür, en fazlası da 10 gündür. Eğer 3 günden az olursa bu hayızdır. Ya da 10 günden fazla olursa yine bu hayızdır. Bu hastalık kanı istihazedir. Yani 3 günden az ya da 10 günden fazla olanı istihaze kanı dediğimiz hastalıktır. İstihaze ne namaza ne oruca engel değildir. Ya da 3 günden az olması yine namaza engel değildir. Oruca da ve diğer şeylere de engel değildir. Diğer mezheplerde bunun sayısı ya da adedi değişiyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. مَا تَرَكَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rek'ateyni ba'del asri indi kattu. Hazreti Ayşe diyor ki Peygamber Efendimiz benim yanımdayken ikindiden sonra iki rekatı, yani iki rekat namaz kılmayı hiçbir zaman bırakmadı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir amele devam ettiğinde onu hiçbir zaman terk etmezdi. Bu hadiste onu gösteriyor ama bu hadiste Peygamber Efendimiz'e özel bir durum var. Çünkü ikindi namazından sonra namaz kılmak, nafile namaz kılmak Mekruhtur. Bütün mezheplerde de böyledir. Sadece Şafilerde sebebe bağlı namazlar olsa bu hariç. Ne demek bu? Efendimiz Aleyhisselam sabah namazının farzını kıldıktan sonra güneş doğana kadar namaz yoktur. İkindinin farzını kıldıktan sonra güneş batana kadar namaz yoktur hadisinden dolayı tüm mezheplerde hüküm bu şekildedir. Yani namaz kılmak mekruhtur, nafile namaz kılmak. Efendimiz Aleyhisselam ama ikindiden sonra namaz kılmış. Bunun sebebi şu: Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün öğlen namazının farzını kılmış. Daha sonra ganimet ya da sadaka mallarını dağıtmak için Efendimiz Aleyhisselam oturmuş. Bir kabileye bunları dağıtmış ta ikindi vakti oluncaya kadar. İkindi namazı olunca Peygamber Aleyhisselam bu sünneti kılamamış ve bu sünneti Aleyhisselatü Vesselam eşlerinin evinden bir tanesinde Aleyhisselatü Vesselam gider ikindi namazdan sonra onu kılar. Hanımlardan birisi der ki ya Resulallah, bu namazı niye kıldın ya da bu namaz ne namazı? Der ki ben öğlen namazının son sünnetini kılamamıştım. Şimdi ben onu kılıyorum der. Ve Efendimiz Aleyhisselam bu sünneti hiçbir zaman terk etmez. Bir defa kıldı ya Aleyhisselam, ondan sonra hayatın sonuna kadar buna devam ettiğini Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Ama bu peygambere özel bir durum. Diğer bir başkası için caiz değildir. Yine Hazreti Ayşe annemizin rivayeti ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yutir bi hamsin la yeclisu illa fi âhirihinne. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem 5 rekat vitir kılar ve yalnızca sonunda otururdu diyor Hazreti Ayşe radıyallahu anha. Kitabımızın 196. rivayetine geldik. Urve radıyallahu anh'un Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayetine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girmek istediler. Hadis şöyle: Erade Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en ya'tekifel aşrel evâhira min şehri Ramazan fesemi'tu bizâlike festa'zentuhu fe'ezine li. ثم استأذنته حفصة فأذن لها ثم استأذنته زينب فأذن لها قالت فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يعتكف صلى الصبح ثم دخل في معتكفه. Efendimiz Aleyhisselam diyor, Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girmek istedi. Bunu duyunca ben de itikaf için izin istedim. İtikaf nedir? İtikaf Ramazan'ın son 10 günü ya da diğer günlerde bir kimsenin akşam namazından önce camide ibadete çekilmesidir. Bir günlük itikaf akşam namazından önce başlar. Diğer gün Akşam namazından sonrasına kadar devam eder. Yani kişi bir günlük itikafa girmek isterse böyledir. Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girecek olan kimse Ramazan'ın 21. gecesi akşam namazından önce girer. Bayram gecesi akşam namazından sonra çıkar. Yani bayram gününden bir gün önce iftar ettikten sonra ne yapar? İtikaf yerinden çıkar. Diyor ki Hazreti Ayşe annemiz, ben diyor Peygamber Efendimizin itikafa gireceğini duyunca ondan ben de itikafa girmek için izin istedim. Bana izin verdi. Sonra ondan Hafsa izin istedi. Ona da izin verdi. Sonra ondan Zeynep izin istedi. Ona da verdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle devam etti. Efendimiz Aleyhisselam itikafa girmek istediği zaman sabah namazını kılar, sonra itikaf yapacağı yere girerdi. فَلَمَّا صَلَّى الصُّبْحَ رَأَى فِي الْمَسْجِدِ أَرْبَعَةَ أَبْنِيَةٍ فَقَالَ مَا هَذَا؟ قَالُوا لِعَائِشَةَ وَحَفْصَةَ وَزَيْنَبَ فَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وسلم الْبِرَّ يُرِيدْنَ بِهَذَا فَلَمْ يَعْتَكِفْ رَسُولُ اللّٰهِ صلى الله عليه وسلم تلك العشرة واعتكف 10 من شوال. قال أبو بكر وربما قال سفيان في هذا الحديث البر تقولون بهن. Efendimiz Aleyhisselam o gün sabah namazını kılınca mescitte itikaf için hazırlanmış 4 tane yapı yer gördü, yani çadır gördü. Bunlar nedir diye sorunca oradakiler bunlar Ayşe, Hafsa ve Zeynep'in itikafa girecekleri yerlerdir dediler. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam bunlarla iyilik mi istiyorlar buyurdu ve o Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girmedi. Ramazan'dan sonraki Şevval ayında girdi. Hümeydi, Süfyan bu hadiste bazen de şöyle demiştir. Sizler onlar hakkında iyi yaptıklarını mı söylüyorsunuz demiştir aleyhissalatü vesselam. Aleyhissalatü vesselam bu kadınlardan dolayı itikafa girmemiş aleyhissalatü vesselam ve onun kazasını da Şevval ayında yapmıştır aleyhissalatü vesselam. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in, etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.